Merhaba arkadaşlar, ben bu şekilde bir alışveriş yaptım. Hadi başlayalım. Bu bu şekilde bir bolero, rengi altın sarısı, böyle koyu bir sarı diyelim. Şu şekilde bir bo bodinimiz, bodinimiz. Sonra devam edelim. Şu şekilde iki tane ipi var. Sonra onun üstüne giyinmek için arası sesimi çok özür dilerim çünkü hastayım, bunu bir takalım. Şu şekilde buz mavisi bir tişört. Üçgen kol deniyor galiba. Şu şekilde bir kolları var. Böyle gerçekten rengi uygun, size de öneririm. Yani yakınınızda orada varsa alabilirsiniz. Sonra şu şekilde bir gecelik aldım. Bu gecenin altı. Kapri gibi. Kapri zaten. Şu şekilde çok güzel. Önünde bir kurdelesi var. Bu şekilde. Sonra çarptı. Sonra şu şekilde bir üstü. Üstüne Sweet Dream yazıyor. Sweet Dream. Ve bir ayıcık. Şu şekilde. Çok güzel bir yine gecelik. Ben geldim. Ha, bu arada bunu bugün aldım. Bunu iki üç gün önce almıştım. Bunu da bugün çekeyim dedim. Şu şekilde bu uzun bir altı. Zaten çok güzel duruyor ama yani tatlı değil mi sizce? İşte bunda yine burada bir kurdalesi. Ve bunda böyle boyda uzun. Bunu çok seviyorum. Şu tatlıyı görünce bunu ben buraya giyeceğim. <laughs> Çok tatlı ya. Yerim ben bunu. Bu şekilde geçiyor. Çok tatlı. Bir kurdelesini yere köpeğine tatlı. Bu şekilde. Bayağı bir dağındı bu arada. Her şey dağındı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu giyim alışverişiydi. Ve şöyle çekeyim ben. Böyle giyim alışverişiydi. Beğendiyseniz like tıklamayı unutmayın. Yüksek videonuz varsa aşağıya like bırakmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.